Aha.
Noob, noob, noob.
<laughs>
Benim noob, noob.
Oha, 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 oha.
Birinci. Vur. Düşmedi. Vur. Düştü.
Düştü be.
Vur vur vur.
Selamun aleyküm. Öl. Ben bir şuralara gideyim.
Vur vur.
Ay! Ben nasıl düştüm orada?
Öldü mü?
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyorum arkadaşlar. Skywars çekiyorum. Hakan var, hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
Farkında mısınız beyler? Hoş geldin Hakan dedim. Evet, şimdi Minecraft çekiyoruz. İlk defa, ilk defa değil mi? Aynen, ilk defa. Hakan birleştir adaları kardeşim.
Aynen.
İlk defa Minecraft çekiyoruz arkadaşlar. Nasıl diyeyim yani, ben de bilmiyorum ne diyeceğim, ben de bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Bundan sonra Minecraft genellikle olacak kardeşim benim. Adamlar şimdiden yanıma gelmeye başladı.
Bekle yanımda.
Ben de elmas kılıç var mı sende yedek?
Yok, bir tane var.
Yok mu sende elmas kılıç?
Yok, bir tane var.
Bir dakika, şunu şuraya. Tamam, bende sadece ok var.
Bekle, sakın düşme.
Hiç kılıç yok.
Salak düştü.
Kim?
Adam var. Adam düştü.
Dur. Ben bir şuralara gideyim.
Vur, vur.
Ay! Ben nasıl düştüm orada?
Öldü mü?
Öldüm aga, neredesin sen?
Öldür, senin intikamını alacağım. Ben yanına gidiyorum.
Bu sen değilsin. Kimle kim savaşıyor? Nerede öldüm ya? Bu kim?
Oha, ben kazanacağım.
Neredesin?
Bak öteki bilmiyorum, görünmediyse.
Ha, şu an yanındayım.
Öteki adayı gör.
<laughs> Hadi Hakan, hadi Hakan kazanırsın. Aga bir el daha atak. Bu çok kısa oldu.
Tamam.
Beyler bu elbisin tekrardan gelirim ben.
Hop GG.
Kesersin onu. Kesersin onu. Adamsın.
GG.
At, geldi geldi geldi. Ya.
Kazandı.
Hadi bir el daha gerek.
Adamdaki sete baksana.
Ben dedim ya, adamda elmas set var.
İkinciyim. İkinciyim.
Aynen, ikincisin kardeşim. Ben geldik, ilk el kaybettik. Hakan ikinci oldu ama. Kaybettik ama Hakan ikinci oldu. Hakan şu an yakınlarda yok Hakan. Bayağı uzakta Hakan. Değil mi Hakan?
Aynen.
Şöyle alayım. Sadece bende gövdelik yok kardeşim. Gövdelik midir? Buna ne diyorsunuz?
Ben daha
Pantolon. Aynen, gövde midir nedir? Artık bilmiyorum. Bende sadece o yok. 3 tane ok var.
yanındakine gidiyorum.
Daha şunu 5 tane şunu yiyeyim.
Oo, neşteri çıkardım. Şunu ki.
Adam saklanıyor kardeşim. Gel gel. Bak bak bak. Bende olta yok mu bende? Bende olta yok. Olta yok Hakan. Hakan ikisinin arasında kaldım Hakan. Kardeşim ben geleceğim oraya.
Alan gelecek ben alan.
Ya bak bana oradan oradan vurma bak, ben sinirlendim ben bu kardeşime.
Oo, kapışıyorlar bizimkiler. Hop öldü.
Gel bakayım sen buraya kardeşim benim, gel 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 gel. Ha ki ki ki. Yes aldım.
Aa, ben öldüm.
<laughs> Aga adama diyorum ha ki ki ki.
Düşüyordum.
Hakan kim geldi lan?
Abi.
Hakan'ın abisi odaya basınca.
Hop öldürdüm, yarım kalp. Yarım kalple kurtuldum.
Hadi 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 oğlum. Adam bana bir vurdu var ya. Üf!
Geldim. Geldim.
<laughs> Adam bana bir vurmuş. Ama üçüncü beyler, dur Hakan izleyelim. Hakan üçüncü ben Hakan. Hakan neredesin? Benim içimden bağırıyorlar. İçeriden bağırıyorlar. Hakan abisi yakaladı. Benim içeriden bağırıyorlar. <laughs> Oğlum video troll olacak lan. Hakan neredesin? Aa Hakan. Hakan adam seni alabattı Hakan. Hakan bitti kardeşim, bitti. Oo.
Ya hep ikinci.
Ben de 3. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Ben 3. oldum. Hakan 2. oldu. Kaybettik. Ama olsun, ama bu eli kazanacağız. Bu sefer çok eminim bu eli kazanacağız. Şunu bir alayım şuradan. Tamam, bir aşağı ineyim. Bu eli kazanacağız. Bir de oy orada düşseydim var ya.
Aşağıda yandalar.
Ha?
Aşağı tarafta yandalar.
Bir dakika şunları da alayım. Bana hiçbir şey çıkmadı ki.
Ben setim.
Oho. Set mi oldun sen? Bana hiçbir şey çıkmadı lan. Hakan. <laughs> Hakan.
Bir dakika.
Aha. Tamam iyi bari biraz setlendim biraz. Biraz biraz setlendim. Dur bakayım gözümden kaçan bir şey var mı? Yok kardeşim. Evet gözümden kaçan bir şey değil. Evet şimdi. Sen ne yapıyorsun orada? Hadi.
Ben öldüm.
Öldün mü? <laughs> Ne?
Adam uçtu. Ha seni izliyorum.
Dur bakayım. Düş. Düşmedi.
Vur bir daha. Bir daha vur.
Yok yok, okum yok.
Adam saklanıyor. Adam orada saklanıyor.
Nerede?
Saklanıyor. Vur. Vur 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 vur.
Selamun aleyküm. Öl.
Ha öteki adam da düştü.
Öldü.
O helal. Öteki adam da düştü. Ha, ok atıyor, ok atıyor sen, ok atıyor.
Ne yapıyor?
Ok atıyor, ok ok.
Ok mu atıyor?
Ok atıyor, ok ok.
<laughs> Bir anda ok attı. Şimdi bende ok yok kardeşim. Çok kötü oldu. Full elmas setim diyecektim. Değilim. Aynen. Oo, 8 tane okum var, tamam. Kim o? Kimden bana ok atan?
Adam geliyor. Adam geliyor.
Aa, geliyor mu?
Aynen geliyor.
Dur bakayım.
Vur. Düşmedi. Vur. Düştü.
Düştü be. Hadi abi. 6 oyuncu kaldı hadi.
Can da arka tarafta bak, adam bayağı arkada.
Bayağı mı arkada?
Yürü.
Evet.
Kral o tarafta kimse yok.
Ne taraftalar?
Arka tarafta var. Yani arkanda var. Ama orada 5-6 kişi var. Dur. Git git. Serbest. Geç.
Dur şimdi.
Kimse yok, koş.
Evet. Evet. Arkadaşlar bu arada Hakan'ın şeyini, kanalını aşağıda linke koyarım. Aha.
Noob, noob, noob.
<laughs>
Benim noobluk.
Oha, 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 oha.
Benimki.
Abi notluğun bu kadarı.
Benimki gibi oldu değil mi?
Ne oldu?
Benimki gibi oldu.
Sen de böyle düştün.
Aynen.
Önümü göremedim, önümü.
Bir an bak buraya koydum dedim. Tam koydum dedim.
Ya tam buradaydım ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitsin. Yarın tekrardan Skywars ya da Eggwars gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup videomu like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Bay bay.
Hakan'ın kanalında aşağıda açıklama linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Hakan'a da abone olabilirsiniz. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yarın Eggwars ya da Skywars gelecek. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.